Tamam. Hadi başlayın. Güzelce oynuyorsunuz, tamam mı? Şımarıklık yok.
Bakalım kim koyacak.
Hadi ben de katılacağım. Ama çok hızlı oynuyorsunuz. Ben daha hiç katılamadım. Pufumu çekemiyorum. <laughs> Durun bakalım. Evet. Nereye koysam? Şu en uca koyuyorum. Yok, en uca değil.
Bakman lazım, bakmam lazım.
Buraya koyacağım.
Kaybedecek. Ben de koyarım buraya. Ha.
Çok hızlı olmayın, tamam mı?
Ne?
Vallahi devrilir. Kaybederseniz de mızıkçılık yok. Ama ben koymadım. Sırada ben vardım.
Tamam al.
Al bakalım, sırada ben varım.
Ama ben vardım ya.
Allah. Ay. <laughs> Çok heyecanlı.
Ben destek olmamak için. Ben kazanacağım demedim.
Hadi Kuzey dur.
Diyeceğim.
Ay. <laughs> Sallanıyor.
Kuzey'e destek olmadan.
Durun bakayım ne kadar oldu kurbağalar. Ben koyuyorum. Hazır mısınız?
Koy anne.
Acaba nereye koysam?
Destek destek anne, destek destek. Tam buraya.
Tamam, şuraya.
Benim için.
Evet, şuraya bir kurbağa koyalım. Ah.
Oh my God.
Ah.